Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna geçtim. Minecraft arkadaşlar oyunun ismi. Ee, e, Minecraft'ta hayatta kalma serisi başlatıyorum. Aa, bu arada şurada şey varmış. Ee, kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Instagram'da şurada bir yerde bulunur. Bir yerde bulunur işte arkadaşlar. Burası neymiş anlamadım. Niye burası koymuşlar? Aa, burada kaldık. Şunu kıralım bari. Hemen kıralım. Yoksa burada kalıyoruz arkadaşlar. Tuzak gibi bir şey yapmışlar buraya. Anlamadım. Tamam, kırdık. Şöyle. Aa, arkadaşlar direkten şey köyü buldum. Ay, tapınakları buldum. Gidip bir bakalım içlerinde ne var. Ama bir kazma olsa güzel olur. Köy gibi arkadaşlar işte. Girelim. Ama bizim bize bir kazma lazım. Onun için bir ağaç falan kırmamız lazım. Tek tapınak var sanırım. O zaman ben şuradan iki tane iki ağaç kırayım, geleyim geri. Bakalım tapınağın içinden ne çıkıyor. Arkadaşlar burada tapınağın altında şey var. T N T'ler var. Onları değmemek için hemen tapınağın orayı kırdıktan sonra hemen kenara geçin arkadaşlar. Çünkü ölebilirsiniz. Patlar T N T. Hemen kıralım şöyle. Şu ağacı kırsam yeter galiba sanırım. Hemen şöyle iki tane daha kıralım. Beş tane toplamış olalım. Son bir tane kırayım yeter arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben şimdi yine gideyim. Şuradaydım. Hemen ben şunları dönüştürelim. Hemen şunu şöyle bir crafting table'ımızı yapalım. Şundan o şeyden alalım. Sonra şunları şöyle bir, bir tane arkadaşlar kürek yapacağım. Ee, bir tane şey yapacağım. Şunu şuraya getirelim. Bir tane kazma yapacağım. Yeter bu bana arkadaşlar. Ay, yanlış şey aldım ya. Neyse, hemen bu burada kalsın, bir şey olmaz. Hemen gelip tahta kazmamı aldım. Arkadaşlar böyle bir e, köy bulsak güzel olur. Bu böyle köyler oluyor ya. İşte öyle bir şey bulsak güzel olur. Da bunun ne anlamı var şimdi? Ha, boşmuş. Tam biz hemen şey yapmadan girelim içeriye. Bakalım ne olacak. Şuradan girelim. Heyecanlandım ya. Şuradan atlayalım.
Şurayı kıralım. Aşağıda şu var, ona basmayın. Bakın arkadaşlar, altında T N T'ler var. Gördünüz. O elmas arkadaşlar. Elmas çıktı. Çok iyi. Zümrüt var. Kumlar zaten pek işime yaramaz. Alalım. Barutlar da var. Bir de ip var. İplerimizi de alalım. Ama arkadaşlar diamond çıktı ya. Yani elmas çıktı. Oo, altın çıktı. Arkadaşlar şansıma bakın. Şöyle ay şuraya koyuyorum ya, alalım. Her şeyi alalım arkadaşlar. Sonra işimize yarar belki. Ama biz nasıl çıkacağız? O var. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl çıkacağız ya. Şu altını da şuraya alalım. Kemik tozlarımızı da alalım. Şunları da aldık. Bakalım başka bir şey çıkar mı? Bunlar boş şeyler arkadaşlar. Alalım yine de. Şunları da şuraya. İplerimizi de alalım. İlk, ilk bölümden şey olur mu ya diamond? Şey elmas. Nasıl bulduk anlamadım ben. Şunları da koyalım. İpleri şuraya. Ve eğer var. Son kutumuz. Oo, altın at zırhı çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Şunu şuna koyabiliyor muyuz? Ha, yok tam. Şunları da alalım. Arkadaşlar şansımdan yaver gitti ya bugün. Vallahi çok güzel şey yap şey oldu. Diamond buldum ama dört tane ya. Çok fazla güzel değil. Barutlar da güzel. Kemikler de güzel. Kemik tozu yapıp onlardan şey yapabilirim. Bunları da alalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu T N T'leri de alacağım. Sonra işime yarıyor benim arkadaşlar. Alalım. Tamam, hepsini aldık değil mi? Hemen şurada mavi tarafa koyup çıkalım. Ya da şunu alalım, işimize yarar. Ev süslemesi olarak kullanırım. Şunlarla çıkalım. Tamam. Arkadaşlar ben şunu alalım biz. Ee, bunları da alacağım arkadaşlar. İçine bir şeyler koyarım diye. İki tane alsam yeterli zaten. Tamam, şimdi çıkacağım arkadaşlar. Burada pek fazla bir şey yok. Çıkmam için benim şeylere ihtiyacım var. O zaman şuradan kıralım da bunlar ne? Arkadaşlar bir diamond çıkıyormuş bu özel yerden. O kadar da değil. Çok fazla kat aşağıda değiliz. Bu ne?
Kuars bulduk. Bunun arkasında bir şey mi var? Neyse. Çıkalım arkadaşlar biz. Yavaştan şöyle. Ama galiba çıkmamıza bunlar yetmeyecek. Oo, biz neden buradan çıkıyoruz? Ee, şeyleri de kullanalım. Şunları. Arkadaşlar elmas bulduk ya. Hemen şunu da kırmamız için şuradan tahta kazmayı alalım. Çıkmaya devam. Klasik kum taşını da koyalım. Tamam. Oldu arkadaşlar. Burada bazen şeyler de oluyor. Ama bize gelmedi. Tamam arkadaşlar. Şimdi şurası da aynı yer diyeceğim de galiba. Bir bakalım. Aşağıya inelim. Aynen aynı yer. Bir arkada da bir yer vardı. Sanırım o da birleşik. Arkada da şurası vardı. Birleşik mi ya? Bir bakalım. Evet arkadaşlar birleşikmiş. Tam o zaman biz dönelim ya. Yemin et. Arkadaşlar üstüne bir daha köy bulduk. Bugün şansım yaver. Vallahi şansım yaver arkadaşlar. İnanamıyorum. Ee, vallahi hemen köye gidip taşınacağım. Oradan şey alacağım. Ee, eşyalara bakacağım. Güzel bir şeyler varsa tabii ki de alırım. Ee, zümrüt çıkacaktır sanırım herhalde. Arkadaşlar bakın. Bunu biliyor muydunuz? Böyle oluyor. Neyse. Hemen gelelim. Ben buradan bir ev tutacağım. Yani alacağım buradan bir ev. Ama sonra tabii ki de tahta odunları falan bulduğumuzda eski eve döneceğim. Burada arkadaşlar görünmez yataklar var. Burada yok. Yukarıya çıkalım. Burada da yok. Şurada mı? Yok, burada yokmuş. Burası da balkon gibi bir yer işte. Şuradan hemen şunu kırıp çıkalım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar şurası ahır herhalde. Burada da şey yoktur ya. Sandık. Yok değil mi? Aynen. Tamam ben giderim şimdi. Allah düştük. Buradan nasıl çıkacağım ben ya? Şöyle yapıp şöyle yapsam. Tamam çıktım. Şu eve de bakalım. Burada yoktu. Evet yok. Şu şeyleri de alalım. Killeri alalım.
Tamam, aldım. Şu şeyi de alacağım. Taş kesiciyi de aldım. Çünkü ev yapacağım ya, köylülerden çalıyorum. Arkadaşlar akşam oluyor. Bir an önce bir eve girmem lazım. Ama orada şey var mı bilmiyorum, yatak falan. Bu evde bir şey var mı? Yatak var. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu az önce? Neyse bir yatalım. İyi, tamam. Hemen uyandık. Şimdi diğer evlere de bakacağım. Ananın ne oluyor lan? Golem var. Golem saldırıyor. Arkadaşlar golem şeyden köylüye vurdum ondan. Bu kemik bloğu. Kemikmiş. Hemen şu şeyi alalım. Yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Yukarıdan vurmak daha şey oluyor. Hem basit oluyor. Şöyle şunu kıralım. Tahtı. Ananı. Ne oluyor lan? Aha. Yine bu evde doğdum tamam. Arkadaşlar o neydi ya? Biz, biz bir buradan golemi öldürmemiz lazım. Yoksa işler karışacak. O golem hala dolaşıyor arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Bu ev değişik bir ev arkadaşlar. Hemen ben kazmamı alayım şuradan. Şunu da alalım. Belki işimize yarar sonra. Gelelim. Şuraya da bakalım. Sandık. Boş ama set, set geldi. O da güzel. Hemen setimizi alalım. Diamond ver. Ver diğerlerinde. Hemen şunları giyelim. Tamam, giydik arkadaşlar. Burada başka bir şey var mı? Yok. Ben şunları da kırayım arkadaşlar. İşe yarıyor sonra. Tamam, kırdım. Bu ev aslında alabilirim ya. Şurada da şey var değil mi? Şu an bir şey var. Oo, kıyafet. Arkadaşlar bugün vallahi bayağı bir şey bulduk. Ee, bugünkü bölüm şunları da alalım. Video bitirelim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ay, diamond'ı bırakıyorum ya. Hemen şunu da giyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Böyle bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Görüş, hoşçakalın. Bay bay.